Stop the slavers. Keep her promise.
Ana karakterimiz Senua'nın zihinsel sorunları nedeniyle yaşadığı travmaların derinlemesine işlendiği Hellblade serisi, ilk sinematik deneyimin üzerinden geçen yedi uzun yılın ardından Hellblade iki ile kaldığı yerden genişleyerek devam ediyor. Bu kez kişisel bir hikayeden ziyade çok daha genel, tabiri caizse dünyayı kurtarma yolculuğuna çıkıyoruz ve köle tüccarının batan gemisinden kurtularak karaya ayak basıyoruz.
It begins as it ends.
Neredeyse nefes bile almadan Senua'yı aşağılamak, taciz etmek ve daha da aşağı çekmek için mücadele veren iç seslerimiz ise ilk dakikadan itibaren bizi yalnız bırakmıyor.
Stupid plan. Why did we come here? She's stupid! Wrong. Ready. You're too weak.
Kuzeyli istilasının getirdiği felaket ve yıkımla açılan hikaye, çok geçmeden düşmanların dosta dönüştüğü, gerçek düşman hakkındaki detayların şekillendiği ve bizi daha karmaşık, daha derin bir olay örgüsünün içine çeken bir anlatıya evriliyor. Senua, ilk oyunun aksine bu kez düşmanı olarak tanıştığı müttefiklerinin de yardımını alıyor. Bu sayede dövüşler de daha hareketli, daha sinematik bir şekle bürünüyor.
Senua, the outcast who became a warrior, who faced her demons and challenged the gods for her lover's soul.
Sinematik demişken söz konusu Hellblade olunca bu kavram üzerinden ilerlemek gerektiğini eminim herkes biliyordur. Çünkü Senua'nın destanı bol aksiyonlu bir macera değil. Hatta işin özü Shift tuşuna basılı tutmaktan serçe parmağınızı uyuşturacağınız kapsamlı bir yürüyüş simülasyonu desem çok da abartmış olmam.
Can you still hear
Don't lose the thread.
The hidden thread.
Elbette oyunda yaptığımız tek şey yürümek değil. Ama oynarken acaba buna interaktif film deneyimi deseler daha mı doğru olurdu diye düşünmekten kendimi alıkoyamadım. Çünkü ancak bu ön kabulle oynadığımda taşlar yerine oturmaya başladı ve her şey anlam kazandı. Her şeyden önce oyunun grafikleri insanın ağzını açık bırakan cinsten. Herhalde bugüne kadar bilgisayarımda çalıştırdığım görsellik anlamında en sağlam oyun. Unreal Engine beşin tüm nimetlerinden son noktasına kadar faydalanan Hellblade iki, beraberinde müthiş bir ses deneyimi de getirdiği için az önce sözünü ettiğim sinematik deneyim sözü kendisine iyi bir karşılık buluyor. Öyle ki oyunun çeşitli bölümlerini ayırıp fuarlarda Unreal Engine beş teknoloji demosu olarak tanıtsanız muhtemelen herkesin ağzı sulanır. Neyse ki bu yürüme simülasyonu hissi çok baskın gelemiyor ve Senua'nın hikayesini ara vermeden deneyimleme isteği çok fazla kaybolmuyor. Çünkü diyaloglar ve Senua'nın iç sesleri anlatının derinlik kazanmasını sağlayan en önemli unsur olarak karşımızda.
She needs to prove it.
Before they let him in.
Kendinizi bir kez bu konuşmalara kaptırdığınızda oyunun dünyasına kolaylıkla dahil oluyorsunuz. Ayrıca Türkçe altyazı desteğinin de yer aldığı bu macera, sanatçıların seslere adeta ruh kazandırmaları sayesinde oyunun puslu atmosferine ayrı bir derinlik katıyor.
It is my father's sigil.
His father. Your father.
The Gothi.
Monster. He's here.
Senua'nın kendi sesi ve iç sesleri dışında bu diyaloglara bazen karakterimizin babası da eşlik ediyor. Tabii ki bu da Senua'nın motivasyonunu anlama konusunda oyunculara yardımcı olurken bir yandan da sürükleyiciliği ateşliyor. Bununla birlikte oyunun sinematik bir deneyim olma isteği kesinlikle bilinçli olarak tercih edilmiş bir yol. Çünkü geliştirici Ninja Theory ekranın alt ve üst bölümlerine siyah bantlar çekerek oynanış alanını daraltmış. Bu da tabii ki sahnede olup bitenlere daha iyi odaklanmamızı sağlıyor. Hellblade iki az önce de söylediğim gibi Unreal Engine beş oyun motorunu kullanıyor ve teknoloji demosu olabilecek düzeyde başarılı grafikleri var. Herkes bilir. Bu kadar yüklü grafiklerin genelde getirisi olduğu kadar götürüsü de olur. Hellblade ikide de durum farklı sayılmaz. İlk götürü oyunun konsol sürümünün yalnızca otuz F P S ile sınırlı olması. Ancak P C'de herhangi bir F P S limitiniz bulunmuyor. Yine de geliştirici performansın dip yapmaması ve oyunun daha fazla cihazda çalışabilmesi için T S R, D L S S ya da F S R gibi görüntü ölçekleme teknolojilerini şimdilik zorunlu kılıyor. Yani R T X dört bin doksan kullansanız bile Hellblade ikiyi gerçek dört K grafiklerle deneyimleyemiyorsunuz.
Do you see it, Senua? Do you see the darkness?
Senua'nın devam hikayesi, oynayanların aklını başından alan grafikleri, atmosferi ve derinleşen öyküsüyle şimdiye kadar gördüğümüz en sinematik oyun deneyimi olmayı başarıyor. Verdiği kararları ve aldığı aksiyonları kafasının içindeki seslerle sürekli tartışan, derin bir psikozdan muzdarip olan karakterimiz, yaşadığı travmatik birikmişliğin de verdiği etkiyle adeta sürekli uçurumun kenarında geziyormuş gibi hissettiriyor. Yine de zihinsel sorunlarına rağmen dünyayı büyük bir tehlikeye sürükleyen devlere karşı verdiği azimli mücadele, babasına duyduğu dipsiz nefret ve düşmanlarından devşirdiği müttefikler, onuncu yüzyıl İzlanda'sında geçen bu mitolojik anlatının bir yürüme simülasyonundan çok daha fazlası olduğunu kanıtlıyor. Ninja Theory'nin oyunla verdiği belki de tek yanlış karar, toplamda beş altı saat süren bu sürükleyici deneyimi biraz daha uzun tutmamak olsa gerek.
A too familiar darkness. An endless night.
Hellblade ikinin depresif dünyasından aldığımız izlenimler bu şekilde. Buna benzer çok sayıda inceleme için YouTube kanalımızı ziyaret edebilir, oyun dünyasından güncel gelişmeler için de sitemize göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, I G N'le kalın.
She can save.